Ürün bazında satış listesi. Bu liste ile buradaki filtreleri kullanarak satış raporumuzu alabiliriz. İstersek satış görevlilerimizin hak etmiş olduğu primleri de hesaplayabiliriz. Seçtiğimiz kriterlere göre rapor ekrana gelmiştir. Stok raporlarında ise stok hareketleri raporuna bakalım. Bu rapor ile stoğumuzdaki hareketlerin detaylarını görebiliriz. Yine buradan özellikleri seçerek uygula diyoruz. İşlemi gösteriyor. Bakın giriş, çıkış, belge numaraları, birim fiyat, T L olarak tutarı, ne kadar girdiği, ne kadar çıktığı listede gözükmektedir. Cari raporlardan ise kredi kartı raporlarına bakalım. Kredi kartı ile yaptığımız satışlar sonucu bankalardan oluşan mevduatımızı görebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi müşteri, tarih, ödeme tipi, banka, miktar, komisyon ve net tutarı bu raporla alabiliyoruz. Listelerden müşteri listesi alalım. Programa kayıtlı olan müşterilerimize ulaşabiliyoruz bu rapor ile. Şubemi seçiyorum. Uygula dediğimde gördüğünüz gibi artıya bastığımda Ümraniye Şubesi'nin bütün kayıtlı müşterileri ekrana gelmektedir.